Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PS'nin doğru fırtınası oynuyoruz. Görüyorsunuz karakterim böyle. 400'ü geç. Adım zaten her çoğu kişi biliyordur. Hatta şuraya girip göstereyim. Bu. Sonra bakıyorum ne yapabiliriz. Oyunda ragdoll'a basacağım. Böyle değişik şeyler oluyor. Dur. Çok değişik. Allah Allah. Bu neden böyle oluyor? Allah'ım ya Rabbim, bu neden böyle? Bu arada kıyafetlerimden hangi takımlı olduğumu tahmin edebilmişsinizdir tabi. Bir düşmeseydik iyiydi yani. Settings varmış. Bakayım. PvP zaten gerek yok. Hiçbir şeye. Sonra spawn diyorum. Bisiklete mi bineceğim? Sürüş. Sıfır el mi sürüyorum ben? Bu nasıl iş? Bir de çarptım. Ne oldu şimdi buna? Evet, telefonum çöktü. Telefonum çöktü. Kastı herhalde. Fazlalıklarımı sildim. Şimdi. Biraz. Hiçbir şey yapamıyorum. Roblox'u kapatacağım. Bir giriyorum şu an.
Oyunu çökerttik. O yüzden başka bir oyuna girelim. Önce bir düzelsin. Bu arada doğrusu hiç sevmem. Videosunu isterseniz hiç gelmez. Şimdiden söyleyeyim. Aslında böyle saçma sapan oyunlar da çok tutuyor ha. Onlara da girebiliriz. Çok değişik bir şey arıyorum ya. Bence şuralarda bir şey vardı, görmüştüm ben. Nerede ki? Hadi gelin yukarıdan bir şeye girelim. Buradan ne girsem ki? Aslında şuradaki bu oyuna girsem, kuzenim Sarp Çınar'ın yaptığı oyun. Onun kanalı var. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi bu ne yani? Oradaki gün pası neydi? Bu arada telefon markam çok eski. Bir düzelse. Allah Allah. GM4 telefon markam. O yüzden her şey yavaş açılıyor. Telefonda bir sürü uygulama yüklü olmasına rağmen. Düzel sen de. Yani düzelse.
Ben bir açılınca kaydı başlatayım. Siz zaten direkt geçeceksiniz. Oyun açıldı. Ama çok değişik şeyler var. Oyundan mı düştüm yoksa bir şeyler mi yukarı çıktı? Ben bu oyunun yapımcısına sorup geliyorum. Arkadaşlar yapımcıya sordum. Reset çekin düzelir dedi. Harbiden düzeldi. Bu sefer Burger King diye bir yerde doğmuşum. O söyledi. Gerçekten güzel yapmış. Bakalım gerçekten Burger King mi? Hiçbir şey yazmıyor. Ah, ben nasıl ışınlandım? Abi bana bunu açıklasın. Herhalde bu Burger King. Çünkü şurada bir yuvarlak var görüyorsanız. Bu arada bir tane hareketim var, onu size göstermek isterim. Çalışır tabi bu oyunda. Yok, çalışmıyor. Camide namaz kılma yerleri, seccadeler var ama namaz kılamıyoruz. Güzel olabilirdi yapılabilseydi. Sonra burası direkt normal Brookhaven haritası. Yani çok, çok helal olsun, güzel yapmış. Bu arada gerçekten beğendim. Kopyalamaya üşenmemiş ama bazı yerlerde eklemiş. Yani buralar falan hep aynı. Aa. Neyse. Biz buraya bir geçelim. Araba var burada. Ama binemiyoruz. Yoksa bu sadece tekerlek. Şok şok şok. Ah, arabaymış. Araba bu. Sonra şu mezarlıkta bir şey oluyordu. O şey deneyeyim. Hani bir tane mezarlığa giriliyordu ya. Burası delikti. Evet. Ama mezar taşı yok. Burayı bulmak bile zor. Oraları da eklememiş üşengeç.
Sonra buralar zaten aynı. Ama en merak ettiğim şeylerden birisi, bu hastanenin şurasında bir şey vardır, bilirsiniz. O uzaylı neredeydi? Neredeydi? Şuradaydı aynı. Bakın. Yuh artık. Yani benim dediğim şey haklı olabilirim. Bak. Tıpatıp aynı. Tek arabalar falan yok. Zaten haritanın devamını siz biliyorsunuzdur. Zaten kesin biliyorsunuzdur. Yani Brookhaven'ı bilmeyen yok. Yani bu da benim neydi hatırlamıyorum ama en karmaşık videolarımdan birisi olacak. Sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.